İsmim Eryetiş Yaman. Rockwell Automation'da 5. yılı doldurdum. Sektörde 15. Yılımı bitirdim. Rockwell Automation'da şu an üstlendiğim pozisyonun adı teknoloji danışmanlığı ve bu takımın yöneticiliği. Otomasyon ürünleri olsun, yazılımları olsun kendi kapsamımızda bulunmaktadır. Takım aslında temelde bir mühendislik takımı olarak diyebilirim çalışıyor. Burada edindiği tecrübeleri, aldığı eğitimleri satış aşamalarında satış destek ekibi olarak müşterilerimizin hizmetine sunmuş oluyor. Müşterilerimiz kim? Aslında Rockwell Automation'un tüm müşterileri, Türkiye'deki diyebiliriz. Satış aktivitelerimiz nelerdir? Webinarlar düzenlemek, proof of concept'ler gerçekleştirmek, demo setlerle beraber workshop adını verdiğimiz mini eğitimleri gerçekleştirmek ve konfigürasyonlar yaratmak. Rockwell Automation ürünlerini daha önce deneyimlemiş firmalara bile onların gözlüğünü takarak onların bakış açısıyla beraber konfigürasyonları, çalışacak konfigürasyonları satış öncesi aktivite olarak sunmayı hedefliyoruz. Bu taraftan bakacak olursak aslında hem ürün tarafı geniş hem de sunduğumuz hizmetler geniş. Oldukça tempolu ve dinamik bir rol olarak tanımlayabilirim. Öncelikle kısaca nesnelerin interneti nedir, nasıl çalışır, onun bir tanımını yapmakta fayda var. Aslında nesnelerin internetinin 3 tane temel bileşeni var. İlk önce nesne tabii ki. Akıllı cihazlar diyoruz. Yani üzerinde edindiği bilgileri hem saklayabilen ve gerektiğinde bunları belli platformlara aktarabilen sistemler. İkinci bileşen aslında ya bulut ortamında ya da bir serverda ortak platformda bu verilerin depolanabileceği, izlenebileceği ve anlamlandırılabileceği bir platform olması. Üçüncü temel bileşen de bu platformdan çıkan sonuçların, kestirimlerin bir şekilde aplikasyonlar vasıtasıyla tekrar o nesneye ya da çeşitli platformlara aktarılması. Üç temel bileşeni bu şekilde özetleyebilirim. Şimdi buradan da anlaşıldığı gibi connectivity çok önemli. Connectivity'den bizim öteden beri aslında çalışıyoruz tabii endüstride, ilgileniyoruz. Hep endüstriyel connectivity ile ilgilenirdik. Yaklaşık 150'ye yakın protokol var işte bu camiada, bu sektörde diyelim. Bu vendörlerin sağladığı cihazlara kesinlikle erişim mümkün olması gerekiyor. Platformdan beklentimiz bu. Ama bunlar artık yetmiyor. Biraz önceki örnekte verdiğim gibi çeşitli CAD yazılımlarına da erişmemiz gerekiyor. İş platformlarına da erişmemiz gerekiyor. Buluta çalışan yazılımlarla entegre olmamız gerekiyor. Diğer beklenti artık bulut ortamına tabii çıktığımız için ya da fabrika içindeki kişilerden gelecek tehditleri minimuma indirmek için network ağı olarak bir kurgu kurgulamamız gerekiyor. Ve bu kurgunun içine çeşitli konfigürasyonlar yapmamız gerekiyor ki siber güvenlik seviyemizi üst seviyeye çıkarmış olalım. Bu yüzden aslında haberleşme nesnelerin interneti projelerinde kesinlikle çok önemli bir yer tutuyor ve nesnelerin interneti projelerinin sonucunu kesinlikle çok yakından ilgilendiriyor diyebilirim.
Dijital dönüşümle alakalı objektif yaklaşmak gerekirse aslında takip ettiğim bir endeks var. Dijital dönüşüm endeksi olarak adlandırılıyor. Bu yıl açıklanan verilere, sonuçlara göre daha önce 2.94 olan notumuz 3.06'ya yükselmiş vaziyette. Ekonomik olarak tabii biz gelişen ülkeler mertebesindeyiz. Gelişmiş ülke mertebesine ulaşmamız için alacağımız, kat edeceğimiz yollar mevcut. 3.06'yı da değerlendirecek olursam ilerlememiz var ama hızımız yeterli mi? Bence değil. Biraz daha hızlanmamız gerektiğini düşünüyorum. Endüstri 4.0 hepimizin bildiği gibi dördüncü devrim. Kısaca kendimce tanımını yapmam gerekirse üretime teknolojiyi maksimum oranda dahil ederek üretimden gelen verileri depolayabilmek, depoladıktan sonra bunları izleyebilmek ve izledikten sonra da anlamlı bir şekilde sonuçlar elde etmek olarak diye söyleyebilirim, aktarabilirim. Dijital üretim neyi bekliyor? Dijital üretim aslında kestirimci bakım talep ediyor. Dijital üretim kestirimci performans talep ediyor. Dijital üretim kestirimci kalite talep ediyor. Şimdi Endüstri 4.0 aslında teknoloji için bir driver haline geliyor. Bir sürükleyici etmen haline geliyor. Bu yüzden teknolojilerin gelişmesi için çok önemli bir yer tutuyor. Gelişecek teknolojiler neler? Ki hala hazırda bu teknolojilerin bir anlamda geliştiğini düşünüyorum tabii. Yapay zeka ve makine öğrenmesi teknolojilerin gelişeceği aşikar. Bundan sonraki aşamalarda beklentileri karşılamak için. Akabinde artırılmış gerçeklik uygulamalarının daha fazla ve daha sıklıkla karşımıza çıkacağını öngörebilirim. Çeşitli kaynaklardan gelen verilerin birbirleri arasındaki ilişkilerini bulmak için de analitik yazılımların ön plana çıkacağını kısaca söyleyebilirim. Kendimce belirlediğim adımlar serisi var. İlk adım olarak kesinlikle ben mantaliteyi yerleştiriyorum. Çünkü üretim tesisinde çok fazla kullanıcı var aslında işbirliği yapan. Bu kullanıcıların kesinlikle birbirleri arasında dijital dönüşümle alakalı işbirliği yapabilmesi gerekiyor ve bu konuda herhangi bir direncin olmaması gerekiyor. İkinci sıraya teknik olarak baş ağrıları olarak adlandırdığımız problemleri ne kadar biliyorlarsa bu bize dijital dönüşüm yolculuğunda muazzam bir süre kazandırıyor. Çünkü biz direkt artık hedefe odaklı çözümler üretmeye başlıyoruz. Teknik anlamda aslında zorluk üretim tesislerinde manipüle edilmemiş, el değmemiş tabiri caizse verilerin ortak bir platformda toplanması gerekliliği, şeffaf olarak, eş zamanlı olarak bu verileri toplayabilme gerekliliği. Bunu yaparken de tabii network altyapısının kesinlikle kurgulanmış, siber güvenlik tehditlerine karşı önlemleri alınmış bir altyapı gerçekleştirilmesi zaruri.
Bundan sonraki adım artık verileri topladıktan sonra verileri anlamlandırabilmek, verileri izleyebilmek, verileri doğru kişilere aktarabilmek konusu. Ne oldu sorusunun artık cevabını çok net bir şekilde görüyor oluyoruz. Ne oldu sorusunun cevabıyla beraber artık kök nedenlerini bir sonraki aşamada sorgulama safhası başlıyor. Yani kök nedenlerine inerek daha iyi üretimimi nasıl akıllı hale getirebilirim ki örneğin OEE değerimi %60'dan %80'e nasıl çıkarabilirim? Bu soruları kendimize sormaya başlıyoruz. Partner olarak çalıştığımız üretim tesisiyle beraber. Buradan çıkan sonuçlara göre biz artık işte yapay zeka uygulaması mı gerçekleştireceğiz, MES platformu mu kuracağız gibi çözümleri müşterilerimize sunuyoruz. Bu soruyu aslında şöyle ek yapabilirim. Şu anda dijital üretimde kullanabilecek teknolojiler yok değil. Var, kesinlikle var ama biz bunları henüz gözlemleyebiliyoruz. Neler göreceğiz? Ondan bahsedebilirim yakın gelecekte. Öncelikle simülasyonun ve dijital ikiz çıkarmanın çok ön plana çıkacağını düşünüyorum. Hatta ve hatta bunlar gerçekleştirmeden, yani sonunu görmeden herhangi bir makine üreteceğini düşünmüyorum. İkinci olarak otonom sistemlerin kendi kendine karar alabilen manuel taşıma sistemleri yerine fabrikalar içinde malzeme taşımacılığı yapacağını düşünüyorum. Örneğin dronlarla çeşitli malzemelerin ya da şu anda AGV adı verilen sistemlerin yaygınlaşacağını düşünmekteyim. Yapay zeka ve makine öğrenmesi algoritmaların kendini kesinlikle geliştireceğini düşünüyorum. Yani şu anda bir model çıkarıyoruz. O modelle alakalı çıkardığımız modeli deploy ediyoruz aslında bulut ortamında ya da sahaya yakın bir platformda. Yalnız bu modelde bir değişiklik olursa, yani beklenmedik, rastgele bir durum olursa yeni bir model üretme zorunluluğu var ki bunu yapan kişiler data scientistler. Gelecekte yapay zekanın yapay zeka üreteceğini düşünmekteyim ve beklenmedik durumlarda bile yeni modeller otomatik olarak üretilebileceğini düşünüyorum. Bu aslında pandemi sürecinde gördük ki ham maddeye erişim oldukça zor ve değerli. Üretim yapan tesislerin belki içinde, belki çok yakınında üretim yapan ham maddeleri basan 3D printer olarak şu anda gözlemlediğimiz eklemeli üretimin oldukça artacağını da düşünmekteyim.